<laughs>
Yok.
Buradaki ellerim.
Biz seni burada bırakıp gideceğiz.
Hayır.
Evet arkadaşlar, Ecrin'i koma gömdük. Bir Fatiha okuyabilirseniz iyi olur.
Şu anda bilmiyorum ama birazdan onu bırakıp gideceğiz.
Ya Lara şuraya da koy bak, açıkta kaldı orası.
Ya tamam ya. Ya.
Tamam. Evet
Hadi.
Elim, elim, elim.
arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Elini ıslak içiyor.
Hadi. Hadi bir Fatiha da okuyalım.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Esselatu vesselamu aleyküm ya Resulullah. Esselam. Bir ayakları çıktı. Ölünün ayağı çıkıyor. Ölünün ayağı çıkıyor.
Öyle hareket etti.
Ölü hareket etti. Kaçın. Hadi şimdi şey yapacağız. Ay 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 Lulu.